Evet sevgili arkadaşım, üçüncü özel kullanımım başkası adına tercih olacak arkadaşım. Başkası adına tercihten bahsediyorum. Başkası adına tercih, yani would rather ya da would sooner yapısı. Would rather ya da would sooner yapısı. İkisi arasında herhangi bir fark var mı? Hiçbir şekilde fark yok. İstersen I would rather diyebilirsin, istersen I would sooner diyebilirsin. Hani az önceki iki partta neyden bahsediyordum? Şundan bahsediyorduk. Hatırlayınız lütfen. Hep bir unreal durum vardı. Hep bir hayali durum vardı. Bu ifadeler şu anla ilgili çıkarım yaptırıyordu. Şu anla ilgili satır arasını okumamı sağlıyordu. Birinci ve ikinci özel kullanımdan bahsediyorum. Şu anda üçüncü özel kullanımdayım. Would rather, would sooner yapısı başkası adına tercih, yani yapmasını isterim, yapmasını isterdim gibi bir çeviri olarak karşımıza çıkacak. Yani yapmasını isterim ya da isterdim gibi karşımıza çıkacak arkadaşlar. Yapı da şu şekilde olacak. Siz hani I would rather diyeceksiniz ya da I would sooner diyeceksiniz. Ben birini yazıyorum. Hani burada bir özne var. I would rather, I would sooner ya da you would rather, you would sooner, he falan gibi düşünebilirsiniz. Bunlar hiç fark etmez. Bütün öznelerle would rather olabilir ama buraya yazdığınız özneden farklı bir özneyle yine bir özne, yine bir fiil ifadesini kullanacaksınız. I would rather, buradaki özneden farklı bir özne ve yine fiil kullanacaksınız. İşte bu fiil bölümünde fiilin ikinci halini, yani geçmiş zaman tercih edeceksiniz. Bu şekilde kullanacaksınız. Yani cümleyi başlattığınız özneyle işte sonrasındaki past simple yan cümlecikteki özneniz farklı olması gerekiyor. Çünkü kendi adınıza isterdim ya da isterim demiyorsunuz. Başkası adına konuşuyorsunuz. Onu da söyleyeceğim size. Şimdi örnek üzerine daha rahat anlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Şurayı da şöyle vurgulamış olalım. Would rather, would sooner yapısı. Örneğe bakalım. I would rather, isterim ya da isterdim. I would rather, isterim ya da isterdim. Şunu da söyleyelim. Şunu da söyleyelim. Would rather şu şekilde kısalabiliyor. Hani I would rather, hani would aslında şöyle kısalıyor. Eşittir I'd rather ya da I'd sooner gibi olabiliyor. Yani would ifadesini şu şekilde bir D harfiyle, apostrof artı D ile kısaltabiliyorsunuz İngilizce'de. Şurada hani mesela görürseniz kafanız karışmayı, karışmasın. Benim refere aldığım hekimden bahsediyorum size. I would rather, işte I would rather yazdım. Giriş kısmı ben isterdim, ben isterim. Neyi? You, senin. I would rather you, senin bir şey yapmanı isterdim. Ne yapmanı isterdim? Stay at home tonight. Stay at home tonight diyorum mesela burada. Ben Senin bu gece evde kalmanı isterdim. Buradan şu anlaşılıyor. Biz şu anda o gecedeyiz. Ee, karşı taraf yani sen dışarıya çıkıyorsun. Ben de diyorum ki senin bu gece evde kalmanı isterdim. Yani dışarısı çok tehlikeli. Şöyle böyle sıkıntılar var. Böyle böyle şeyler olabilir. Bu gece burada kalmanı isterdim. İsterim gibi bir cümle. İki şekilde de çevriliyor. İsterdim de denilebiliyor. İsterim de denilebiliyor. Hayali bir durum anlatılıyor aslında. Unreal yani gerçek olmayan kişi dışarıya çıkıyor burada. Kesin yani çıkarım, kesin satır arası karşı taraf burada dışarıya çıkıyor. Siz de diyorsunuz ki senin bu gece evde kalmanı isterdim diyorsunuz. Çıkan birine söylenir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özel kullanımlarda satır arasındayım. Özel kullanımlarda o cümlede yazanın çok daha fazlasını anlıyorum mesela. I benim öznem, asıl öznem. I would rather çizdim altını, asıl fiilim. Burası girizgahım, burası giriş bölümüm. Would sooner da diyebilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. İşte you stay at home tonight. Senin evde kalmanı. Burada fiilin ikinci halini kullanıyorum. Yeni bir özne var. Şurada gizliden gizliye bir that var aslında. Bunu az önceki partlarda anlattım. Tekrar tekrar yazmıyorum. Çevirisine baktığım zaman anlam kazanacak. Ne diyeceğim? Senin hani bu gece, senin bu gece yani tonight, hani senin demeye de gerek yok aslında. Ben senin bu gece evde kalmanı isterdim gibi bir ifade var aslında. Bu gece evde kalmanı isterdim yeterli oluyor. Bu gece evde kalmanı, bu geceyi evde geçirmeni isterdim. İsterdim ya da isterim şeklinde çeviri, tercüme buluyor arkadaşım. Bu şekilde yorumlayacaksın. Bu gece evde kalmanı isterdim. Birincil ve öncelikle aramam gereken, eğer çeviri sorusunda olsaydı ya da böyle bir cümle görseydim bu şekilde yorumlayacaktım. Bu gece evde kalmanı isterdim ifadesi dışarıya çıkan birine söylenen bir ifade oluyor. I would rather you stayed home tonight ya da I would sooner you stayed home tonight ifadesi de anlamlı oluyor. Hiçbir şey değişmiyor sevgili arkadaşım. Bir sonraki cümleye bakıyorum. Şunu söylüyorum. Özneler farklı olacak. Başkası adına tercih yapıyoruz. Özneler farklı olacak arkadaşım. Burada özneler farklı. Bakın başlatan özne ile işte tercih yani yapmasını tercih ettiğimiz özne farklı özneler olacak. Burada bu şekilde devamında past simple kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Şunu kızartmayayım aslında. Şunu da siyah yapayım. Burası girizgah bölümü. Bunu kalın yapayım mesela. Burası girizgah çünkü. İsterdim neyi? Senin bu gece evde kalmanı ifadesi daha anlamlıdır. Çünkü bunlar basma kalıp ifadeler arkadaşlar İngilizce'de. Bir sonrakine bakıyorum. She would rather, she would sooner fark etmez. She would sooner, bir tane would rather, bir tane would sooner yazdım sana. İkisi de aynı şey çünkü İngilizce'de.
He, bakın özneler farklı. Ben senin evde kalmanı demiştim. E, kadın adamın bu sefer. She would sooner he didn't come. Geçmiş zaman olumsuz kullanıyorum. Didn't come. Yani gelmemesini isterdi. Gelmemesini tercih ederdi. Nereye? To the party. To the party. Yani kadın adamın partiye gelmemesini isterdi ya da ister şeklinde anlam kazanabilir. Burası basma kalıp girizgah diyorum buna. Değişmeyen bir ifade. İşte özne kimin? Adamın. Didn't come. Adam gelmedi diye çevirmeyeceğiz. Gelmemesini, partiye gelmemesini isterdi diye. Burası tek parça cümlenin nesnesi. Kadın isterdi. Neyi? İşte nesneyi. Nesne ne? Adamın partiye gelmediğini, yani gelmemesini diye son çeviride anlam bulacak. Bunlar bu şekilde yoruma açık. Satır aralarındayız. Partide istenmeyen bir adam var. Kadın bu durumdan hoşnut değil. Kadın o adam için böyle bir iç geçiriyor diye düşünebilirsiniz. Kadın adamın diye açıyorum ben konuşmayı. Tabii ki de böyle çevrilmez. Hani kadın adamın partiye gelmemesini tercih ederdi, isterdi. Partiye gelmemesini tercih ederdi ya da eder ya da isterdi gibi ifade daha güzel oluyor mesela sevgili arkadaşlar. Burada adam partide, hani didn't come diyor, geçmişten bahsetmiyor. Adam şu anda partide, karşısında hayali bir durum varsa tam tersini söylüyorsunuz. Bu şekilde anlam kazanıyor İngilizce'de. Bir sonraki cümle you would rather I, sen benim bir şey yapmamı isterdin. You would rather I, sen benim neyimi isterdin? Spoke more slowly. More slowly. Hani more slowly daha yavaş. Slowly yavaş bir şekilde, yavaşça. More slowly daha yavaş. You would rather basma kalıp ifade. You would rather ya da you would sooner fark etmiyor. I, sen benim, benim neyimi isterdin? Konuşmamı isterdin. Konuşmak fiilinin ikinci hali var burada. Çeviriye bak o zaman ne olacak? Sen de yapabilirsin bence. Hani sen benim diye demene gerek yok mesela. Benim daha yavaş konuşmamı, benim daha yavaş konuşmamı isterdin gibi bir ifade anlam buluyor, karşılık buluyor arkadaşlar Türkçe'de. You would rather I, benim, sen benim, sen tırnak içinde benim, spoke more slowly, daha yavaş konuştuğumu, daha yavaş konuştuğumu isterdin, yeğlerdin, tercih ederdin ifadesi. Ben şu anda çok hızlı konuşuyorum mesela. Sen benim daha yavaş konuşmamı tercih ederdin gibi düşün. İşte tam bu an için söylenecek çok güzel, kibar bir cümle arkadaşım. He would rather they, adam onların, he would rather they, adam onların e, neyini isterdi? Didn't tell anyone.
Didn't tell, anlatmamasını, anyone, hiç kimseye anlatmamasını isterdi. Neyin? About the plan. Plan'den hiç kimseye bahsetmemesini isterdi. He would rather ifadesi basma kalıp girizgahım benim. Konum bu zaten. Onların neyini söylememesini, onların anlatmamasını, onların bahsetmemesini, tell söylemek, tell anlatmak, tell bahsetmek mesela diye yorumluyorum. Hiç kimseye, önce kişileri toparlıyorum çevirideki. Hani adam onların hiç kimseye plandan, yani plandan hiç kimseye bahsetmemesini isterdi ifadesi eşittir gitmiş yumurtlamış mesela diye düşünebilirsiniz. Yani bir adam onların, adam diyorum buna kısaca, onların plandan hiç kimseye bahsetmemesini isterdi eşittir bır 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 şu anda anlatıyor gibi bir mizansen ya da anlatıyor gibi bir senaryo düşünebiliriz arkadaşlar. Burada about the plan, plan hakkında, tell about anlatmak, bahsetmek demek. Tell İngilizce'de about alır. Burada konuyu bildiriyoruz. Hani planla alakalı hiç kimseye bahsetmemesini isterdi eşittir plandan. Hani ben about'u dendan diye yorumladım burada. Bu şekilde planla alakalı hiç kimseye bahsetmemesini isterdi eşittir plandan kimseye bahsetmemesini isterdi olabilir. Burada about yerine from yazamayız ama Türkçe'de bunu yapabiliyoruz. İngilizce'de bazen yapamayabiliyoruz gördüğün gibi ki bunlara alışıksındır diye düşünüyorum. Bir cümle daha geliyor mesela. Ne diyor cümlede? They would sooner we, onlar bizim şöyle yapmamızı isterdi. They would sooner we, hani girizgah kısmımı çizdim. Altını da boyadım, üstünü de. Ve onlar bizim left ayrılmamızı, çıkmamızı before midnight, before midnight. Gece yarısından önce bizim gitmemizi isterlerdi, tercih ederlerdi. Eşittir biz plan yaptık. Sabaha karşı çıkacağız. Gece yarısından önce çıkmayacağız gibi bir mantık varsa, ortamda böyle bir senaryo varsa gece yarısından önce çıkmamızı isterlerdi diye düşündürebilir mesela. Ne diyeceğiz? Onlar bizim, bu tırnak içerisinde tabii ki, onlar bizim neyimizi gece yarısından, gece yarısından önce çıkmamızı isterlerdi, tercih ederlerdi. Ben hep isterlerdi, isterlerdi falan dedim. Tercih ederlerdi de olabilir. İkisi de olabilir. Hiçbir şey fark etmez gördüğün gibi. Burada ne var? Özneler farklıysa, özneler farklıysa yine söylüyorum tercih durumu burada özneler farklı. Peki özneler aynıysa ne yapıyoruz? Yani girizgah bölümündeki özne ile hani tercih edilen kısımdaki özne aynıysa ne yapıyoruz? Gerçek zamanı kullanıyoruz. Buraya bir dipnot düşeceksin. Hani özneler aynıysa Aynıysa gerçek tense kullanılır diyorum. Özneler aynıysa gerçek tense kullanacağım. Yani şu andan bahsediyorsam şu an, yani present bir kullanacağım. Bakın burada özneler farklıydı. Girizgah kısmındaki öznelerle yan cümlenin özneleri hepsi birbirinden farklıydı. Burada neyi tercih ediyorum? I would rather girizgah kısmından sonra farklı özne diyelim mesela buraya. Farklı özne fiilin ne oluyor? Verb iki oluyor. Past simple kullanıyorsun kısaca. Bakın burada da var. Özneyi değiştirirsen yapıda değişir. Biz değişik özneler kullandık. Girizgah kısmındaki özneyle yan cümlelerin öznesi farklıydı. Başkasıyla ilgili tercih anlattık. Burada bir past, yani past simple çekimledik. Ama özne aynıysa zaten kullanmıyorsun orada. I would rather go home gibi kullanıyorsun. Özneler aynıysa gerçek tense kullanılıyor. Hatta ikinci özneyi kullanmıyoruz. İkinci özne kullanılmaz. Zaten, zaten, zaten ne yapıyorsun orada? Kendi adına konuşuyorsun. Mesela diyorsun ki I would rather go home now diyorum mesela. Şöyle düşün. I would rather girizgah kısmım ya benim, çizdim altını boyadım. Yeni bir cümle başlayacak. Aynı özne, e, aynı kendini tekrar eden iki aynı ögeyi yazmana gerek yok. Hani burada hani hatırlarsan e, bileşik cümlelerde bağlaçtan sonra aynı özneyse onu yazmıyordum. Direkt and deyip yeni bir fiile bağlıyordum. Başka bir bağlaç kullanıp yeni bir fiile daha bağlıyordum mesela. Ortak olan ögeleri yazmıyordum. Bu yüzden bunu parantez içine alıyorum. Ne oluyor mesela burada? I would rather I go home. I, I iki kere kullanmanıza gerek yok. I would rather go home now. Şu anda eve gitmeyi isterdim ya da isterim gibi oluyor. Şu anda eve gitmeyi isterdim ya da isterim gibi oluyor. Hani bu şekilde kullanılıyor. Kişi hala burada ama şu anda eve gitmeyi isterim. Şu anda eve gitmeyi isterdim. İkisi de aynı şeyi söylüyor. Burada özneler aynıysa gerçek tense'i kullanıyorsunuz ama başka adına bir tercih, başka adına bir dilek varsa burada past simple, yani bit gerisinden, yani present simple ya hani burası. Özne aynı, present simple kullanıyorum. Özne farklıysa bir tık past'tan konuşuyorum. Çünkü Türkçe'de de bunu böyle yapıyoruz. Ağzımızdan geçmiş zaman çekimlemesi çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde yorumlanıyor. Mesela bir daha uh, I would rather I go home now. Sanırım anlaşılır oldu. Burayı da dipnot olarak verdim. Özne aynıysa gerçek tense kullanıyorum. Aynı özneyi ikinci kez de yazmıyorum. Aynı özneyi ikinci kez de yazmıyorum. Gördüğün gibi anlam kazandı. Yani kendimle ilgili tercihten bahsetmiş oldum. Burayı da bu şekilde paketlemiş olduk. Bir sonraki partta ne yapacağız? Artık zamanı geldi, artık vakti geldi diyeceğiz. Yapmanın tam zamanı diyeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.